Herkese merhabalar arkadaşlar. Karaköy'den selamlar. Bugün toplandık. Ailecek dedik bir İstanbul turu yapalım. Bize böyle her sene bir kere gelir böyle bir İstanbul içini gezelim dolaşalım diye. Bugün de o gün. Size biraz vloglamak istedim. Öyle şimdi arabayı Karaköy'de bıraktık. Karaköy sahile indik. İskelenin oradan yürüyoruz. Eminönü yapacağız öncelikle. Oradan sonra bu tarafta da ya bu tarafta dolanıp Eminönü yapacağız ya Eminönü yapıp bu tarafa yapıp Taksim'e geçeceğiz. Şimdiden iyi gezmeler. Eminönü tarafına doğru geçerken Galata Köprüsü'nün altından geçiyoruz. Çünkü çok sıcak. Burası gölge. Aynı zamanda size burada göstermek istediğim şey, burasının altı balıkçılar var. Ee, Eminönü'nün balık ekmeği meşhurdur. Karşıya geçtiğimizde balık teknelerini de göreceğiz ama bu Galata Köprüsü'nün altı full balık restoranları. Böyle gördüğünüz gibi sağda balıkçılar, solda deniz. Galata Köprüsü'nden geçtik. Alt geçitten geçip Eminönü kısmına geç, geldik. Eminönü'nde de köprüden çıkar çıkmaz bizi yeni cami karşılıyor. Ee, bu caminin restorasyona uğramış hali. Bir süre kapalıydı, uzun bir süre kapalıydı. En son ben çocukken açıktı diye hatırlıyorum. Nefeste kaldım biraz. Bugün aşırı kalabalık. Sıcak beni aşırı yordu. Ee, şimdi Mısır Çarşısı'na, yeni caminin yanından ilerleyip Mısır Çarşısı'na doğru gidiyoruz. Caminin yan girişi ve Mısır Çarşısı. Şimdi buraya giriyoruz. Evet, Mısır Çarşısı'ndayız. Arkadaşlar buranın tam tarihini hatırlamıyorum ama Osmanlı'ya kadar dayanıyor tabii ki ben şey gibi, e, kapalı çarşı gibi. Burada işte baharatçılar, takıcılar, ne ararsanız var, turistik bir yer. Klasik. Daha çok traditional ürünler satmak için var.
Arkadaşlar Mısır Çarşısı'nda birden fazla çıkışı var. Kapalı çarşı gibi. Tabii daha ufak minyatürü ama tabii benim en sevdiğim çıkışı kuru kahveci Mehmet Efendi'ye olan kısım yani şu an. Böyle kahve kokusunu takip ede ede ilerliyorum. Aşırı kalabalık cumartesi olduğu için. Pazar kapalı zaten buralar. Pazar gelinmez. Ama sadece Türkler değil, turistler de dolu. Onları yara yara geçmeye çalışıyoruz. Baba bu da. Ve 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 geldik. Aşırı kuyruk oluyor bu çıkışta ama değiyor. Buranın açık kahve tabii başka oluyor. Şimdi o kuyruğa gireceğim. Kahve fiyatları bu şekilde. Ee, bir tane iki yüz elli gramlık alabilir miyim? Evet arkadaşlar, kahvemizi aldık. Ben buradan kahvecinin e, solundan devam ediyorum. Buradan yine Eminönü'ne dönüyor yollar. Farklı yollar var da. Burada benim en sevdiğim mekan. Buraya geldiğimde mutlaka uğradığım bir yer var. Gurmania. Berliner yapıyor. Daha doğrusu sadece Berliner değil, Alman tatlıları da yapıyor. Aşırı güzel. Buraya gelmişken en son geçen sene Mart'ta yemiştim. Şimdi evet, kuyruk da var bu arada. Aşırı heyecanlıyım. Bakın şöyle burası. Berlinerleri vesaire var. Aşırı güzel burası. Bir kuyruk var. Aa, süper. Ya ben klasikçiyim ama arkadaşlar aşırı kalabalık. Ee, dört beş alana biri ücretsiz vardı. Ben de öyle yaptım. Şimdi Bavyeralı'yı deniyorum klasiğine. Ee, orman çilek çikolata tiramisu bir sürü seçeneği var. Ama ben klasikçiyimdir her zaman. Klasik kreması daha güzel oluyor. Kremaya ulaşamadım. I like it. Arkadaşlar şimdi geri döndük ve o e, kahveciden aşağı doğru, yani Mısır Çarşısı'nın sağ çıkışından doğru aşağı iniyoruz. Burası da çok bilindik bir yer. Türkü Versi'nde, bayramlarda, Ramazanlarda o haberlerde fiyat sordukları yer, peynirdir, işte kuru yemiştir. O sokaktayız şu an. Evet. O meşhur yer. Şey, Show Haber'de <laughs> sıkça görürsünüz. Hep buralardaki fiyatlardan bahsederler. İşte bayramdan önce, Ramazan'dan önce peynir fiyatı, şu fiyatı, bu fiyatı, zeytin fiyatı, carçurt. Eminönü'nün girişinde denebilir.
Evet arkadaşlar, klasik o balıkçılar dediğim gibi. Ama şu an mevsim olmadığı için ben balık yemeyi tercih etmeyeceğim. O yüzden Karaköy'e devam. An itibariyle Taksim Meydan'dayız. Karaköy'e çıkamadık. Yani benim ayağımın hali hiç yok. Ağrıdan ölüyorum ama geziye devam ediyoruz. Gözlerim biraz sulanmış güneşten dolayı. Battı, şu an daha rahat gezeceğiz Taksim'i. Ee, aslında buradan önce e, Asırda'ya uğramak istiyorduk. Ama aşırı kuyruk vardı. Bekleyecek gibi değildik. Bu e, Alican Sabunsoy'un mekanı. Karaköy şeyin, film, Karaköy'ün karşısında oraya uğrayacaktık ama oraya da uğramadık. Şimdi Taksim'de bir şeyler yiyip dolanacağız. Ve Taksim'in olmazsa olmazı annemler. Meşhur simgesi de şu temizleme gelsin. Tramvay. Arkadaşlar şimdi Taksim'in girişine geldiğimizde buradan dönercilerin oradan ileri devam ettiğinizde yukarıya doğru Cihangir'e çıkıyorsunuz. Ama biz İstiklal'de gezeceğiz. Oralarda çok gezecek yerler yok da oturulacak mekanlar var. Pera'ya doğru gidiyor o yol. Biz Taksim meydanda takılacağız. Burası da aşırı kalabalık. Daha kalabalık hatta. Aşırı yabancı dolu. Arap. Arap. Arkadaşlar şimdi şurada yemek yiyip çıktık ama aşırı mayıştım ya. Ayakta uyuyorum. Ayağım da ağrıyor. Hiç gezmeye halim yok. Ama burası da böyle gece şıkır şıkırken güzel. Ama çok uykum var. Taksim demişken, burada gelmişken buranın olsun, Sirkeci Eminönü o tarafların olsun tatlıcıları meşhurdur. Turistler geldikçe daha çok bu tatlıcılara gelirler. Eski tatlıcılar. Şimdi size birini göstereceğim, Hafız Mustafa Efendi'nin orayı. Neden buralara ilgi gösterdiklerini anlayacaksınız. Ha, kamera tutma halim yok. Şöyle kolumla destek atacağım artık. Aşırı yoruldum ya. Geldik. Şöyle Hacı Mustafa Efendi. İşte bizim klasik baklavalar, kuru baklavalar, normal tatlılar. Turistler daha çok ilgi gösteriyor tabii ki. Öyle tatlı çeşitleri.
Buralara geldikçe yenen meşhur yerlerden biri. Taksim'de çok var dediğim gibi. Öyle. İşte gelip denemelisiniz. Aşırı güzel oluyor tatlıları. Gaziantep'te yemiş gibi. Taksim'de böyle böyle dümdüz iniyoruz, gidiyoruz. Fotoğraf çekiyoruz, dönüyoruz. İşte bir şeyler yiyoruz. Beyoğlu çikolatası alacaksak Beyoğlu çikolatası alıyoruz. Dediğim Beyoğlu çikolatacısı da böyle. Şöyle köşe başlarında oluyor. Bu şekilde çikolata satılıyor. İstediğiniz ne istiyorsanız oluyor ama lezzetli de tavsiye edilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın. Yorgunluğum için kusura bakmayın.